İnsan Hakları Derneği raporu. Sandık öncesi pusulaya mühür ve müşahitlere saldırı. İnsan Hakları Derneği seçimlere dair yayımladığı ara raporunu yayımladı. İnsan Hakları Derneği ve Bağımsız Seçim İzleme Platformu, seçimlere dair gözlem ara raporunu yayımladı. Raporda, A K P lehine toplu oy kullanıldığı ve müdahale eden sandık kurulu üyelerinin saldırıya uğradığı belirtildi. İnsan Hakları Derneği'nin raporunda ayrıca, seçim bölgelerindeki ilk verilere göre yaşanan ihlaller şöyle sıralandı. Adıyaman. Adıyaman Kahta'ya bağlı Eskitaş köyünde A K P Adıyaman İl Başkanı'nın kardeşleri jandarma görevlilerinin eşliğinde köyde açık oy kullandırdığını açıklandı. Ankara. Çankaya ilçesi Gülen Muharrem Pakoğlu Ortaokulu'nda Yeşil Sol Parti adına bin yüz yetmiş dört nolu sandıkta Y S K'dan alınan sandık kurulu üyesi belgesi olduğu halde sandık kurulu başkanına verilen listede isminin yer almadığı gerekçesiyle sandık kurulunda görev alamadı. Diyarbakır. iki yüze yakın kişi, bilgisi dışında sandık kurulu üyesi yapılmalarından kaynaklı oy kullanamadı. Seçmenlere, sandık başında oy kullanamayacakları bildirildi. Seçmenler, sandık kurulu üyesi olan kişiler için gerekli yüz kırk iki kodlu belgeleri olmamalarından kaynaklı oy kullanamadı. Gaziantep. Gaziantep'te iddialara göre bin civarındaki seçmenin bilgileri dışında Vatan Partisi adına müşahit olarak yazıldıkları ve kayıtlı oldukları düşündükleri sandık listelerinde isimlerinin olmadığını öğrendikleri, müşahit olarak yazdıkları sandıkların ise hem kendilerine çok uzak olduğu hem de yüz kırk iki belgesini almadan oy kullanamayacağını kendilerine söylendiği bu şekilde çok sayıda kişinin yüz kırk iki belgesi temin edemediği için oy kullanamadığı bilgisi öğrenilmiştir. Giresun. Giresun'da Erdoğan pusulalarına önceden mühür vurulduğu iddia ediliyor. İstanbul. İstanbul'un Fatih ilçesinde oy verme işlemi süren Neslişah İmam Hatip Ortaokulu'nda A K Partili müşahitlerin Türkiye İşçi Partisi üyesini darp ettiği bildirildi. Mardin. Mardin Kızıltepe ilçesine bağlı Kırsal Eşme Mahallesi'nde oy kullanma işlemi sırasında A K P adayı Faruk Kılıç'ın yakınları toplu oy kullanmak istedi. Duruma karşı çıkan Yeşil Sol Parti'nin müşahitleri, yaşananları telefonla kayıt altına almak istedi. Bu sırada Kılıç'ın yakınlarından oluşan onlarca kişilik grup, Yeşil Sol Partili müşahitlere saldırdı. Saldırı esnasında Havas Güngör ve Kemal Erbey yaralandı. İki yurttaş Kızıltepe İlçe Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Mersin. Mersin İnsan Hakları Derneği tarafından İl Seçim Kurulu'na bildirilen otuz üç kişilik bağımsız seçim gözlemcisine Seçim Kurulu tarafından, yasada gözlemci olarak sivil toplum örgütlerine yer verilmediği belirtilerek kabul edilmemiştir. Şanlıurfa. Şanlıurfa Harran Alacalı köyünde, erkeklerin kadınların yerine oy kullandığı bildirildi. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesi H D P Y S K temsilcisi Mehmet Rüştü Tiryaki'nin açıklamalarına göre Çinhisar Mahallesi'nde, Çinhisar İlkokulu'nda açık oy kullandırıldığı bildirildi. Şanlıurfa Akçakale ilçesine bağlı Kırsal Gündaş Mahallesi'nde toplu oy kullanmak isteyen kırk elli kişilik grup, C H P Sandık Kurulu üyesinin üzerine kaynar su döktü.
İddiaya göre, sabah saatlerinde Gündaş Mahallesi'ne bağlı Kardeşler Mezarsı'nda kurulan sandığa oy kullanmak için gelen kırk elli kişilik bir grup, blok oy kullanmak istedi. Blok oy kullanılmasına karşı çıkan C H P Sandık Kurulu üyesi, gelen kitle tarafından hem fiziki hem de sözlü saldırıya uğradı. Şırnak. Şırnak Uludere'de İnsan Hakları Derneği üyesi ve bağımsız seçim gözlemcisi ve yandaşları tarafından saldırıya uğradığı ve hafif yaralandığı bildirildi.